Gelecekle alakalı rüyada bir şeyler görmek, gelecekle alakalı rüyada bir şeylerin haberini almak, bu kadim bir iş. Geçmiş peygamberlerin zamanında olmuş, fetret dönemlerinde olmuş, kralların etrafında bu tip insanlar olmuş ve bunlar normalde rüyalarla hareket etmişler, rüyalarla amel etmişler. Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin zamanına geldiğinde de o da rüyasıyla amel etmiş. Bakın peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür diyor. Rüyayı bu noktada reddetmek, rüyayı burada inkar etmek, rüyayı tamamiyetle yok saymak insanı küfre götürür. Rüyayı tamamiyetle reddetmek, Kur'an ayetlerini reddetmektir çünkü. Hem Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in Kur'an'ını tasdik etti diyor. Hem Cenab-ı Hak Kur'an'ında Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasını anlatıyor. Hem Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasını anlatıyor. Böyle olunca Kur'an-ı Kerim'deki bu rüya ile alakalı ayet-i kerimeleri reddetmek olur ki rüyayı tamamiyetle reddeden kimse küfre düşmüş olur.